Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce ilçe başkanlığımızla, belediye meclis üyelerimizle Argıncık'ta bir basın açıklaması yapmıştık. Argıncık'ın acil olarak kentsel dönüşüme ihtiyacı olduğuna parmak basmıştık. Bu çağrımız nihayete erdi diye düşünürken belediye başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar'ın bu internet sitesinde yayınlanmış olan açıklaması, iki satırını okuyacağım sadece. Argıncık bölgesinde tarihe geçecek olan kentsel dönüşümün ilk hamlesini başlatan Çolakbayrakdar, imar süreçleri ve vatandaş anlaşmaları gibi uzun soluklu olan kentsel dönüşüm zor bir iş ama biz de zora talibiz şeklinde bir açıklaması var. Belediye başkanımızın buradaki açıklamasından benim anladığım şu: siz zora değil şova talipsiniz Sayın Başkanım.
Argıncık mahallemizde bulunan problemlerden birisi kentsel dönüşümle alakalı konuşmaya geldik. Biz de mecliste böyle bir durumu ne gördük, ne duyduk, ne de biliyoruz. Özel bir firmanın yapmış olduğu inşaat alanını kendi inşaat alanı gibi göstererek böyle bir projeleriniz var da biz mi bilemedik diyoruz ve kararı Gücü Argıncıklı mahallemize bırakıyorum.
Bilindiği gibi bir bölgenin kentsel dönüşüm alanı olarak ifadelendirilebilmesi için öncelikle yetkinin sahibi olduğu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin karar alması ve eğer Büyükşehir Belediye Meclisi karar aldıktan sonra Kocasinan Belediyesi o bölgede kentsel dönüşüme talipse aynı şekilde Kocasinan Belediye Meclisi'nin karar alması gerekir. Süreç devamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın oluru ve Sayın Cumhurbaşkanımızın onayından sonra resmi gazetede yayınlanmasıyla ancak yürürlüğe giren bir süreçle bir kentsel dönüşüm alanından bahsedebiliriz. Nitekim Sayın Meclis üyelerimiz de burada ve kendileri de ifade ettiler. Hiçbir suretle Kocasinan Belediye Meclisi'nden, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden böyle bir karar alınmadı. Alınmamış bir kararın kentsel dönüşümünü burada icrayı sanat etmek gerçekle ne kadar bağdaşır? O da kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Malum buradaki gerçek olmayan kentsel dönüşümün mahcubiyetini kapatmak adına Alsancak Mahallesi'nde sekiz yıl önce ilan ettikleri ve Halıcılar sitesinde üç yıl önce ilan ettikleri kentsel dönüşümleri de dikkate aldığımızda muhtemelen bu mahcubiyeti kapatmak adına bir ya da iki ay içerisinde Alsancak Mahallesi'nde bir göstermelik temel atılacaktır. Bunu da kamuoyu tarafından ciddi anlamda bu çerçevede irdelenmesini takdirlerine sunuyorum. Başkan Bey'in Argıncık'ta kentsel dönüşümü başlatıyoruz diye kepçelerle ve belediyenin imkanlarıyla özel bir yatırımcıya ait yeri yıktığı yerdeyiz. Burası Argıncık Cumhuriyet Mahallesi beş bin kırk üç ada iki parsel. Burada belediyenin bir santimetre kare yeri olmamasına rağmen ve yıktıkları binanın da bir santimi yola veya yeşil alana isabet etmemesine rağmen özel bir müteşebbisin, yatırımcının arsası içerisinde kalan bir yeri belediyenin imkanlarıyla yıkıyor olması da ayrı bir garabet.
Argıncık bölgesinde Muharrem Başkanımızın da bahsettiği gibi bir buçuk ay kadar önce yine aynı ekibimizle birlikte Kocasinan Belediye Meclis Üyeleri olarak bir açıklama yapmıştık.
Yaptığımız açıklamada Argıncık'ın elli bir yıldır geri kaldığı ve diğer mahallelerde kentsel dönüşüm kararları alınırken Argıncık'ta hala hiçbir faaliyetin olmadığını ifade etmiştik. Çok kıymetli bir açıklama olduğunu gördük. Çünkü hemen bunun üzerine Sayın Ahmet Bey bu bölgede geldi. Bir alanda kentsel dönüşüm yapıyoruz demiyor fakat kentsel dönüşüm yapılan yerleri örnek vermek kaydıyla burada da bir kentsel dönüşüm yapılıyor imajı verdi. Hatta bu imaj o kadar oturmuş ki bu bölgede bu yayını alan basın mensupları haberlerinde Argıncık kentsel dönüşüm başladı diyor. Ben buradan Argıncık'ta hemşerilerime sesleniyorum. Argıncık'ta bir kentsel dönüşüm kararı meclis üyelerimizin söylediği gibi bizlerin önüne gelip böyle bir karar alınmadı. Dolayısıyla bu açıklamanın net bir şekilde Kocasinan Belediyesi'nden yapılması gerekli. Nedir bu? Argıncık kentsel dönüşümü alındı mı Sayın Başkanım? Argıncık kentsel dönüşüm alanı ilan edildi mi Sayın Başkanım? iki bin on dört yılında Alsancak mahallemizde kentsel dönüşüm alanı ilan ettik. Hala bir çivi çakılmadı. Kaldı ki Argıncık'la ilgili de böyle bir karar alınmadı. Argıncıklı hemşerilerimiz bize kulak vermeli. İyi Partili arkadaşlara dertlerini mutlaka doğru anlatmalı. Çünkü elli yıldır değişmeyen Argıncık'ın artık değişmek, dönüştürülmek en doğal hakkı. Hani belediye başkanımız diyor ya, biz zora talibiz. Burası o kadar da zor değil. Ama bazı yerlerde olduğu gibi belediye belki daha rahat hareket edemeyebilir. Burada bir bölgesinde Argıncık Kentsel Dönüşüm Ofisi açmalı. Biz bu iddiada bulunmuştuk. Eğer bu şehirde bu bölgeyi değiştirecekseniz zor değil ama zorun başlangıcı olan bir ofis açmanız gerekli. İki parselde ve peşinden dört parselde bir vatandaşın yaptığı riskli alanın dönüşümüyle ilgili konuyu basına anlatırken başka bölgedeki kentsel dönüşümlere örnek verince Kayseri basınımız bile öyle anlamış, vatandaş da öyle anlamış. Bu yanlıştan bir an önce dönülmeli. Argıncık'ın gerçekten kentsel dönüşüm alanı ilan edilmesi önümüze gelmeli. Büyükşehir ve ondan sonra da bakanlığa gönderilmeli.